Merhabalar. Bugün seninle içindeki senlere doğru, içindeki çocukla buluşmaya doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bunun için yapman gereken tek şey kendi içindeki bugüne kadar sesini duymadığın, gidip sarılmadığın, derdini dinlemediğin o sana ait olan diğer parçalarınla buluşmaya niyetli, izinli olmak. Bunun için kalbinden niyet et ve kendin için kendini rahat hissedeceğin bir alan oluştur. Eğer arzu edersen minik bir mum yakabilirsin. Ayakların yere basarak, omurgan dik olacak şekilde oturarak bu çalışmayı gerçekleştirebilirsin. Kalbindeki en saf niyetle kendi içindeki sana ait olan o muhteşem parçalarla buluşmaya niyet et. Bu çalışmanın amacı sana senin içindeki bugüne kadar sesini duymazdan geldiğin o güzel parçalarını göstermek, hatırlatmak. Çalışma boyunca belki kendini o içindeki parçalarla çok uzak hissedebilirsin. Belki tahmininden çok daha yakın da hissedebilirsin. Belki yoğun bir ağlama isteği, hissi gelebilir. Belki sadece kavuşmanın sıcaklığını deneyimleyebilirsin. Her şey mümkün ve hepsi kabul. Bu kabul enerjisiyle birlikte kendi içine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır olduğunda videoyu ilerlet ve senin için hazırlanmış bu meditasyona başla. Dediğim gibi lütfen rahatsız edilmeyeceğin bir yerde ol. Omurgan dik olsun. Enerji akışın tam ve bütün başının üzerinden ayaklarına kadar hissediliyor olsun. Önce nefesimizi fark ederek başlayacağız ve bu çalışmada diğer meditasyonlardan farklı olarak kendi ismimizi seslenerek başlayacağız. Sanki arkamızdan birisi bize sesleniyormuş gibi. Diyelim ki ismin Ayşe, dokuz kez ismini tekrar etmeni isteyeceğim meditasyonun başında ve kendi sesini duyabileceğin şekilde Ayşe, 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 Ayşe. Ona, içerideki sana ulaşmak için sanki uzaklardan bir yerden sesleniyormuş gibi kendi isminle dokuz kez seslenmeni rica edeceğim. Ve sadece bunu söyleyeceğim. Biraz bekleyip çalışmamıza devam ediyor olacağız. Bu seslenmeyle başlayacak yani çalışmamız.
O yüzden kendi isminle kendine seslen, sanki birine sesleniyormuş gibi dediğim yerde lütfen gözlerin kapalı, kendi içine doğru, kendi o iç parçalarına doğru seslenmeye başla. Ben seni yönlendiriyor olacağım ama birebir aynı hızda yönlendirmelerle ilerlemek zorunda değilsin. Senin içindeki çocuk parçan, belki ergen parçan, belki yetişkin parçan, hangi parçan gelecek bu çalışmayla bugün bilmiyoruz. Hepsi kabulümüz, hangisi gelirse, hangisi görünürse kabulümüz ve içinde gördüğün, hissettiğin o parçan senin çocukluğuna benzemek zorunda da değil, senin ergenliğine benzemek zorunda da değil, senin yaşadığın bir olayı sana hatırlatmak ve göstermek zorunda da değil. Bambaşka şekillerde, bambaşka hallerde kendin olarak hissettiğin bambaşka bir hali görüyor olabilirsin. Tamamen gözlerimiz kapalı, iç gözlerimizle bu yolculuğa çıkıyor olacağız. Eğer hazırsan suyunu iç, rahat edeceğin bir yere otur, ayakların yere değsin, sırtın dik olsun. Hadi gel içimizdeki o güzel parçalarla buluşalım, onu onurlandıralım, onun sesini duyalım. Derin bir nefes al. Ayaklarınla yeri hisset. Bedeninin, omurga hattının dik olmasına izin ver. Aldığın nefesin adeta bütün hücrelerine yayılmasına izin ver. Ellerini kalbine koy ve en derin kalbi niyetinle bugün bu çalışmanın sana ve senin içindeki bütün parçalara şifa olmasına niyet et. Bu çalışmayla birlikte içindeki çocuk, ergen, yetişkin parçalarının şifalanmasına, sesini duymaya ve onlarla buluşmaya ve bu buluşmayla birlikte hayatının hiç ummadığın güzellikte mucizelerle dönüşmesine niyet et. Aldığın nefesi fark et ve şimdi gözlerin kapansın, kendi içine doğru, kalbinin en derinliklerine doğru kendi ismini dokuz kez tekrarla. Sanki birisi sana sesleniyormuş gibi kendine isminle seslen. Dokuz kez.
Her seslenme sırasında kendini gördüğün uzaklığı fark et ve takip et. Ne kadar uzakta? İçindeki o parçan senden ne kadar uzakta? Ve bütün seslenme hali bittikten sonra o içerideki haline, içeride hissettiğin sana kollarını açarak ve diz çökerek tekrar seslen. Belki aranızdaki mesafe çok açık. Belki onu çok uzakta görüyorsun ve ne kadar seslenirsen seslen belki dönüp sana bakmıyor olabilir. Sen diz çök, kollarını aç ve ne kadar üzgün olduğunu, aranızdaki mesafenin bu denli açık olduğunu bu zamana kadar fark etmediğini söyle. Bunun için hissettiğin hüznü, üzüntüyü ona aktar. O sana bakmak istemeyebilir, cevap vermek istemeyebilir. Küskün bir çocuk gibi sırtını sana dönebilir. Onun etrafında kalın duvarlar da olabilir. Her şey mümkün. Belki de çok yakınında görebilirsin. Belki de hemen koşarak sana gelebilir. Her şey mümkün. Sadece izin ver ve izle. Senin yapman gereken tek şey o içerideki sana doğru. Şu an onun için burada olduğunu, ona ulaşmak gayretinde olduğunu hissettirmek. O içerideki, belki de uzakta duran sana doğru, onu ne kadar çok sevdiğini söyle. Derin derin nefes alarak tekrar tekrar söyle. Şu an onu her ne şekilde ve her ne uzaklıkta görüyor olursan ol, kalbinden onu çok sevdiğini söylemeye devam et.
Belki kalbinde bir sıkışma hissedebilirsin. Belki gözlerinden yaşlar akabilir. Belki buz gibi bir titreme hissedebilirsin. Belki de hiçbir şey. Hepsi kabul. Ve onunla konuşmaya, ona seslenmeye, kolların açık, ona doğru bakmaya ve ona sevgini göstermeye, söylemeye devam et. Aldığın nefesle, kalbinin en derinlerinden gelen bütün sevginle, senden özür diliyorum canım kendim. Canım ben, benim her bir parçam, senden özür diliyorum. Lütfen, lütfen beni affet. Bugüne kadar aramızda bu denli mesafe olduğunu, uzak olduğumuzu fark edemediğim için lütfen beni affet. Bana kattığın bütün değerler için, bana öğrettiğin, bana yaşattığın her şey için sana sonsuz teşekkür ederim. Sana bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten tüm kalbimle seni çok seviyorum. Bunları söylediğinde o içerideki halinde, o içerideki senin parçanda herhangi bir değişim oluyor mu? Sana bakmaya başladı mı? Yüzünü sana doğru çevirdi mi? Yoksa hala her şey aynı mı? Tekrar kontrol et ve her ne olursa olsun, ne kadar yakın, ne kadar uzak olursan ol, bunu yapmayı sürdür. Sen ne kadar kalpten bir inançla, onunla, o parçalarınla arandaki bağı kurmaya çalıştığını, onunla iletişim halinde olmaya gayrette olduğunu ona gösterirsen ve bunu yapmaya devam edersen, o zaman o aradaki duvarlar ve o aradaki mesafe kalkacak. Eğer onunla zaten yakın hissediyorsan, yine de lütfen söylemeye devam et. Aranızdaki bağın güçlenmesi için.
Şimdi bir kez daha tekrar et. Kolların açık, ona seslenerek tüm kalbimle senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Her şey için sana teşekkür ediyorum. Ben seni çok seviyorum. Derin bir nefes al. Bütün kalbinle bir kez daha tekrar et. Senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Sana her şey için teşekkür ediyorum. Ben seni çok seviyorum. Artık aramızdaki mesafelerin kapanmasını, bu mesafelerin tamamen kalkmasını ve seninle bir olmayı seçiyorum. Bunu gönülden istiyorum. Seninle ve bütün bu parçalarımla artık birleşme zamanındayız. Artık birleşme vakti geldi. Seninle bir olup o sevgi dolu hayatı kendimize çekme vakti geldi. Ben seni çok seviyorum. Bugüne kadar seni görmedim. Bugüne kadar seni duymadım. Ne kadar üzgün olduğunu görmezden geldim. Bastırmaya çalıştım. Çünkü korktum. Korktum. Ve gerçekten özür diliyorum. Ben seninle yeniden bir olmak istiyorum. Yeniden gücümü fark etmek istiyorum. Güçlenerek bu dünyada içimdeki bütün parçalarımla, içimdeki tüm hallerimle yeniden var olmak istiyorum. Seni seviyorum. Sen bensin. Derin nefes alarak onu izle. Tepkilerini izle. Belki sana yaklaştı, belki uzakta, belki koşarak sana sarıldı. Hiç önemli değil. Her neyse o. Sen bütün kalbinle onunla konuşmaya devam ediyorsun. Ve bir bak bakalım o içeride gördüğün sen. O halin kaç yaşındaysa, o yaş hali içerisinde en çok neyi sever? Şu an onun en çok neye ihtiyacı var?
Belki çok küçük bir yaş halini görüyorsun, belki ergen halini görüyorsun, belki şu anda olduğun yaşlara yakın bir halini görüyorsun. Hiç fark etmez. Sadece o içinde gördüğün senin ihtiyacı olabilecek olan, onu mutlu edebilecek olan ne var? Kalbine ilk akan, ilk hissettiğin, ona vereceğin hediye nedir? Sadece hayal et. Belki küçük bir bebek, belki çocukken çok sevdiği bir oyuncak, belki bir çiçek, belki bambaşka bir oyuncak, belki de çok ihtiyacı olduğunu hissettiği ve etrafındaki hiç kimseden alamadığı, söyleyemediği bir şey. Bunu sadece sen biliyorsun. Her neyse bu şey, ona hediye olarak şimdiki, şu andaki halinle bunu uzat. Bu ihtiyacı olan şeyi ona uzat. Kalbine ilk gelen neyse o. Ve uzatırken bunu çok sevdiğini biliyorum. Buna ihtiyacın olduğunu biliyorum. Ve bu sadece senin için, sana ait. Sen çok değerlisin. Sen çok özelsin. İstediğin, hak ettiğin her şeyi almaya layıksın. Ben seni çok seviyorum. Bu hislerle bunları söyleyerek ver ona. Belki o koşarak gelip alacak. Belki çok mutlu olacak. Belki henüz dönüp sana bakmaya, seninle iletişim kurmaya hazır değil. Hepsi kabul. Ne olursa olsun, uzattığında almamış olsa bile lütfen o aradaki boşluğa bırak bu hediyeyi. Ona ait olduğunu, sadece onun olduğunu tekrar tekrar söyle. Ve şimdi derin bir nefes al ve kendi kalbinden, şu an bedeninden, o içinde hissettiğin sana doğru, o şu an gördüğün parçaya doğru pespembe, ışıl ışıl bir sevgi ışığı, sevgi enerjisi gönderdiğini gör. Adeta bir sevgi kordonu oldu aranızda. Senin kalbinden o içerideki parçan olan sana doğru. Bunu hisset.
Ve ona bütün kalbinle seslen. De ki, sana bütün kalbimle bu sonsuz sevgiyi gönderiyorum. Ben seni çok seviyorum. Sen çok değerlisin. Onun tepkisi ne olursa olsun bu sevgi ışığını da göndermeye devam et. Ve onu, o halini kocaman bir sevgi çemberine aldığını gör. Pespembe, ışıl ışıl bir çember. Belki bir küre, bir balon gibi görebilirsin. Parıl parıl parlıyor. Sadece sevgi ışığı bu. Ve tekrar söyle. Sana tüm kalbimle sonsuz ve koşulsuz sevgimi gönderiyorum. Seni sevgi çemberine alıyorum. Artık seninle birlikte ilerlemeye niyet ediyorum. Bunu seçiyorum. Seninle yeniden buluşuyorum. Ve seninle ve içimdeki bütün parçalarımla buluşmaya hazırım. Bunun için ne gerekiyorsa kendim için, kendi öz varlığım için, içimdeki görülmemiş, duyulmamış bütün parçalarım için bunu yapmaya hazırım. Sana söz veriyorum. Her gün sana sesleneceğim. Her gün seninle buluşacağım. Senin ihtiyaçlarını, isteklerini, istediklerini sana ben vereceğim. Bugüne kadar görmediğim, bugüne kadar yapmadığım ne varsa, senin ihtiyacın olan ne varsa hepsini ben sana getireceğim. Ben artık seninle birleşmeyi seçiyorum. Seninle buluşmayı seçiyorum. Seninle ve tüm parçalarımla birlikte yaşamın içerisinde coşkuyla ilerlemeyi seçiyorum. Sen benim canımsın. Sen bensin. Seni burada bunca zaman yalnız bıraktığım için tekrar ve tekrar özür diliyorum. Lütfen beni affet. Her şey için teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum. Seninle birlikte ilerlemeyi seçiyorum.
İyi ki sen bensin. İyi ki içimdesin. İyi ki biz beraberiz. Artık seni görüyorum. Artık seni duyuyorum. Artık senin farkındayım. İhtiyacın olana seni getirmek için, senin ihtiyacın olanı sana göndermek için buradayım. Sana teşekkür ediyorum. Bu kocaman sevgi çemberinin içinde, kalbimdeki en derin sevgiyle bugün için seni uğurlamaya hazırım. Ve ben artık senin her daim burada olduğunu biliyorum. Ve her gün sana seslenerek aramızdaki mesafenin nasıl değiştiğini kontrol edeceğim. Buna söz veriyorum. Çünkü ben artık bir karar verdim. Seninle ve bugüne kadar görmediğim bütün parçalarımla birleşmeyi seçiyorum. Kendimle kavuşmak istiyorum. Yaşamın coşkusunu, sevgisini, mucizelerini yaşamayı seçiyorum. Niyetimin saflığını, niyetimin temizliğini görmeni istiyorum. Seni çok seviyorum. Tekrar ona bak. Onun gözlerinin içine doğru bak. Nasıl değişti mi? Aranızdaki mesafe, onunla ilişkin, hissettiklerin. Fark et. Ve bugün için artık ayrılmaya hazırsın. O sevgi çemberinin içindeyken ona söyle. Bugün için hoşça kal. Burada olduğunu bilmek, seni görmek çok güzel. Varlığına teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. İyi ki varız. Seni bu kocaman, ışıl ışıl sevgi çemberinin içinde uğurluyorum diyerek o içindeki parçanı, o güzel parçanı orada bırak kalbinin içinde, onu gördüğün yerde. Adeta el sallayarak onu uğurla ve sen yavaşça kendi bedenine doğru döndüğünü hisset. Derin bir nefes al. Ayaklarını, kollarını, bedenini yavaşça hareket ettir. Ellerini yavaşça yüzünde gezdir.
Nefesini fark et ve hazır olduğunda nazikçe gözlerini aç. Şimdi şu anda içinde bulunduğun ana gel. Ve lütfen bu çalışmayı en az dokuz gün boyunca tekrar et. Ve lütfen fırsat buldukça neler hissettiğini, içindeki o parçanla arandaki mesafenin nasıl olduğunu yaz, not al ya da kendine ses kaydı yap. Eğer arzu edersen yorumlarda bizimle de paylaşabilirsin. dokuz gün boyunca bakalım içindeki parçayla aranda neler, nasıl değişiyor olacak ve bunun senin hayatına katkısı nasıl mucizelerle görünür olacak. Şifa olsun.